Evet, şimdi geldik üçüncü desteğe. <laughs> Hemen şöyle. Hayallerinize giden yolda çok istikrarlı gidiyorsunuz. Sevgiyle alakalı, eşiniz, partneriniz, ex partnerinizle alakalı artık aramızda çok fazla soğukluk var, ne olacak dediğiniz durumda bu haftanın size mucizesini hemen söyleyeyim artık. Olmaz, artık bittik, ne olursa olsun galiba artık bizim sonumuz geldi diyorsanız bakın burada hem sevgi kartı hem de bir kupa kraliçemizle beraber geldi. Artık gerçekten diyor ki güzel şeyler olacak. Sadece şu melankolik enerjiden, o soğuk enerjiden bir çıkmanız lazım. Böyle yüzyıllardır gelmeyen haberleriniz varsa bu hafta haberleriniz gelecek. Ama lütfen pozitifte kalın. Hem burada bir içiniz geçmiş, hem burada hayalleriniz çok güzel başlıyor, sonra çok kötü bitiyor. Hayallerinize, dualarınıza, dileklerinizi, hatta beddualarınıza ki mümkün mertebe etmeyin. Çok dikkat edin dedi. Burada yaptığınız en güzel enerji kendinize yatırım olacak.